Yüz germe ameliyatı 35-40 yaşından sonra yavaş yavaş yüz dokusunda gevşeme olan, kırışıklıkları daha belirgin hale ve daha derin hale gelen kişilerin yaptırmayı düşüneceği ameliyat türüdür. Yüz germe ameliyatı ile birlikte sarkmış dokular yeniden şekillendirilip 3 boyutlu bir yapılanma sağlandığı gibi aynı zamanda fazla deriden kurtulmak ve tekrar gergin bir ifadeye kavuşmak söz konusu olmaktadır. Ameliyat sonrası en fazla dikkat ettiğimiz şey ameliyatlı gibi yapay duran bir yüze sahip olmaması hastanın daha doğal 15-20 sene önceki kendi ifadesine kavuşmasıdır. Ameliyat tercihen genel anestezi altında, bazı durumlarda lokal anestezi altında da yapılabilmektedir. Ameliyat sonrası tercihen 1-2 gün hastanede yatılmalı ve soğuk uygulamayla yüz bölgesinin, ameliyat bölgesinin şişmesi ve morarması minimumda tutulmalıdır. Bundan sonraki nekaat dönemi ortalama bir haftadır ve hasta bu sürenin sonunda dikişleri alınmış ve normal aktivitelerine dönebilecek hale gelmektedir.